Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Pixlr'den photoshop yapacağız. Pixellerimizi açıyoruz ilk önce. <clears throat> Yani e, bugün e, ne yapacağız? Pixlr'den Photoshop yapacağız. Her şeyi anlatacağım. Kesmeyi, tekstür yapımını. Bir tek tekstürü gösteremeyeceğim. Neden? E, tekstüre yapmak biraz zor, o yüzden. Şimdi bilgisayardan bir resim açın Ee, yüklediğimiz tekstürelerden açacağız. Tekstüre. Bunlar küçük olduğu için onları şey yapmıyorum. Ee, nerede bu? Ha, burada. Şunu seçelim bakalım. Hoba. Ee, ilk öncelikle P N G nasıl yapılır onu göstereyim. <coughs> Resim aça tıklıyoruz. Masaüstü. Tekstüre ve P N G. Şimdi ben hangi ünlü yapacaksam onu seçiyorum. Justin Bieber yapacağım. Şimdi böyle şey olsun. P N G olmayanlar da var. Beyaz böyle. Arkası beyaz olsun arkadaşlar. Neden? Çünkü yazılı falan olunca olmuyor. Zor yani, olur da çok zor olur yapımı. Biraz büyük bir resim bulalım. Şu olabilir. Belki. Evet, bu olur. Şimdi öncelikle şu, e, şurada kilit işaretimiz var. Ona çift tıklıyoruz. Şimdi değneğin, burada değnek gibi bir şey var. Ona tıklıyoruz. Şimdi resmimize tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere, aha. Tamam, oldu galiba. Yok, olmadı, pardon. Hayır <clears throat> diyoruz. Olmadı arkadaşlarımız. Ee, üstünde resim vardı galiba, o yüzden olmadı. Resim olmaması lazım dediğim gibi. Bakın, bu olabilir. Evet, bu olsun. Evet, gene o değnek gibi şeye tıklıyoruz. Resmimize tıklıyoruz. Şimdi hmm, silgi, pardon, katmanımızı açmamışız. Şuraya çift tıklıyoruz. Sonra silgimizi alıyoruz. Bir, bir kere dokunsak da oluyor. Sonra D L T'ye tıklıyoruz. Buradan kapatıyoruz. Kaydetme istiyor musunuz diyor. Evet. Buradan P N G şeffaf tam kaliteyi seçiyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Nereye kaydedeceğimizi soruyor. Masaüstü. Yani siz istediğiniz yere kaydedin. Ben buraya kaydedeceğim. Kaydet diyeceğim.
Şimdi dosyaya tıklıyorum. Tekrar resim aç diyorum. Buradan yaptığım nerede? P-, P N G. Buradan tıklıyorum. Böyle çıkıyor. Buradan bunu alıp sürüklüyoruz Photoshop'umuza. Böyle kalıyor bu burada. Bunu buraya getirmek istiyorum derseniz buna basıyorsunuz. Şuna. Adı neydi bunun? Bir dakika gelir şimdi. Ya da neyse. İşte buna tıklıyorsunuz. Böyle resmimizi istediğimiz yere koyabiliyoruz. Ben buraya koyacağım. Şimdi teksto yapımını öğreteceğim. Şimdi teksto yapmak için e, Photoscape'e ihtiyacımız var. Photoscape'e <coughs> düzenleyiciye tıklıyoruz. Buradan nesne yazıyor. Nesneden ay pardon ilk menüye tıklıyoruz. Yeni foto. Tamam. altı yüz kırk çarpı dört yüz seksen. Siz istediğinizi yapabilirsiniz ama ben altı yüz seksen çarpı dört yüz sekseni dört yüz sekseni öneriyorum. Buradan şu metin bir dış çizgi ve gölge efekti sözcükleri gir diyor. Buna tıklıyoruz. Buradan hangi ünlüyü yapacaksak onun ismini yazıyoruz. Justin Bieber. Tamam. Ee, istediğimiz rengi seçiyoruz buradan. Buradan büyüklüğünü falan seçiyoruz ama buna gerek yok. Nasıl olsa e, yaptığımızda buradan ayarlayabileceğiz. Şu şekilde. Böyle. Sonra bunu kapatıyoruz. Kaydetmek istiyor musunuz diyor. Evet. Nereye diyor. Seçiyoruz gene. Buraya kaydedelim. Kaydet. Ta- tamam. Şimdi çıktık. <clears throat> Buraya geri dönelim. Dosyaya tıklıyoruz. Resim aç diyoruz tekrardan. Şurada var bir tane. Ona tıklıyoruz. Bu P N G olmamış gördüğünüz üzere. Gene değnek gibi bir şeye tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Sonra gene katmanımızı açıyoruz çift tıklayarak. Buradan silgimizi alıyoruz. Şöyle D L T'ye basıyoruz. Sonra kaydediyoruz bunu. Biraz uzun arkadaşlar. Yani çok uzun olmasa da biraz yani. Şimdi buraya kaydedersek Kaydedelim. O zaman adını değiştirelim. İşte bir şeyler sallayalım buraya. Kaydet diyelim. Şimdi dosya, resim aç diyoruz tekrar. Burada bu gördüğünüz üzere buna tıklıyoruz. Katmanımızı bir dakika. Katmanımızı bu şekilde sürüklüyoruz. Gördüğünüz üzere burada geliyor. Bunu şöyle ayarlayalım, şuraya koyalım. İşte böyle arkadaşlar. Başka ne? İşte öğrettiğim gibi resimleri tekrar böyle dizebilirsiniz. <clears throat> Bunu yamuk yapabilirsiniz ama nasıl yapabilirsiniz bunu yamuk? Ee, şeyden, Photoscape'den yamultarak yapabilirsiniz. Sonra nasıl desem o kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.